Konu Kur'an'da kadın olunca inananlarla inanmayanlar arasında mesaj genelde şu şekilde algılanıyor.
Mesajı alan kişi kendi bilir ne alıyor. İstanbul'un silüetine bakıyor bazısı, Yahya Kemal oluyor. O silüet onda öyle bir his uyandırıyor. Bazısı bakıyor aynı silüete, diyor ki İstanbul sen büyüksün ben büyük.
Kur'an'ın kadına bakışını anlatmadan önce Kur'an kadınları ikinci plana atıyor. Bu adaletsizlik, böyle bir Allah olamaz diye düşünenlerle başlayalım. Çünkü arkadaşlarım o kadar donanımlı ki Kur'an'ı okumak şöyle dursun, Kur'an'dan önceki dönemi de araştırmacı kişilikleriyle süzgeçten geçirip öyle yargılıyorlar kitabı. Aynı hassasiyeti gösterebilir miyim bilmiyorum ama bu konudaki düşüncelerimi sizle paylaşmak istiyorum. Kur'an'dan önce kadının toplumdaki yerine baktığımızda öyle her erkeğin 4 kadınla yetindiğini göremiyoruz. 30, 40, 50, parana ve gücüne göre bu sayı artıp azalabiliyor. Çünkü kadın bir eşya gibi görülüyor. Hadi bunu bir şekilde hazmetmeye çalışalım. Kız çocuğunu diri diri gömerek öldürmek nedir? Anlayacağınız iş bize kaldığında kadının durumu ortada. Peki olaya Allah el attığında neler oluyor? Adalet ortadan kalkıyor. O da bir erkek 4 kadınla evlensin diyor. Gerçekten öyle mi? Yoksa biz görmek istediğimizi mi görüyoruz? Bunu anlamak için ayetlere birlikte bakalım. Bu ayetin savaş zamanı kadınlarla ilgili olağanüstü bir durumu kapsadığını, yetimin hakkından söz ettiğini, tek eşliliği vurguladığını, şu önceden 30-40 eşi olanlara elinizdekilerle yetinin dediğini tamamen görmezden gelerek 2-3 de değil 4 kadın alabiliriz'e yoğunlaştık. Çünkü konu kadın olunca adaletli olmamız gerektiğini bile umursamadık. O yüzden olacak ki Nisa 129 adaletli olacağını düşünenler için son noktayı koyuyor. Yani bu ayetleri okuduğunuzda kadına adaletli davranmamamızı söyleyen, tek eşliliğe değil de bir erkeğin 4 kadın almasını isteyen, yetmezse harem kurmasını öneren bir Allah mı görüyorsunuz? Adil olmayı başaramayacağımızı bildiği ve uyardığı halde harem kurmamızın sebebi Allah mı? Bunu utanmadan, sıkılmadan Allah'a mı yakıştırmaya çalışıyoruz? Gelelim şu kız çocuğu meselesine. Bu kadarla bittiğini mi sanıyorsunuz? Sıradaki ayet kıyamet günü listemizin başında duruyor. Şu denizin kaynatılacağı, göğün sıyrılıp açılacağı gün var ya, hani intikam sahibinin intikam alacağı gün. Olaya ne kadar öfkelenmiş olacak ki birini soru sormak için çağırıyor.
Anlayacağınız erkeklerin kadınlara yaptıklarının öyle inanmakla ya da inanmamakla bir ilgisi yok. Bu tamamen kadına verilen değerle alakalı bir durum. Sen gel kadını al sat, başlık parası koy, çocuk yaşta evlendir, sevmesine bile izin verme, psikolojik baskı altına al, bununla da yetinme, bir de fiziksel baskı kur. Kanunlarla korumaya çalışmana rağmen öldürülmelerinin önüne geçeme. Okutma, çalışmasına izin verme, sokakta yürütme, araba sürdürme, arkadaşlarıyla dahi görüştürme. Çocuğuna baksın, yemeğini yapsın, evi temizlesin, kısa giymesin, kapansın, açılsın. Üstüne bir de kahrını çeksin. Ne olarak gördüğünü dondurma reklamlarından bile belli et. Kadını seks objesi haline getir. Dünyanın en ünlü fenomeni yap. İtiraf edelim. Kadına dair yaptığımız her kötülüğe muhteşem kılıflar buluyoruz. Gerçek hayatta bir masalın tam tersini yaşatıyor, elde edene kadar Cinderella gibi davranıp elde edince kül kedisine çeviriyoruz. Diri diri gömmeyi bıraktık. Tebrik ederim. Onun yerine artık başka bir şey yapıyor. Yaşarken öldürüyoruz. Yaptıklarımız yüzünden bizi affederler mi onu bilmiyorum ama zarafetlerin ışığı bir gün mutlaka karanlığımızı aydınlatacak.